De zombi eti falan düştü mü? İki tane varmış bende. Şunları bir yiyeyim. Yiyecek misin sen?
Abi bende yok.
Açlık ne kadar?
Bende yok. Zırhımı almayı unutmuşum bir. Ben de pantolon buldum iki.
Aa sana da aynı pantolondan çıkmış. Al. Yalnız bende laf mı var ya?
Adamın tipe bak ya.
Ya benim hoşuma gitmedi. <laughs> Çıkarıyorum ben bunu.
At bana at. <laughs> Ben takarım.
Neyse ikimiz de takalım. Al şurada biri.
Hani. Ha. Şöyle kırılıyor mu? Bunu da mı kıracağız?
Allah. Direkt kıracağım pickaxe'le ya.
Şey veriyor mu acaba? Bu zırh veriyor mu?
Aa sen sana baktığımda her türlü bilgiyi görüyorum ya. Şu an zehirli misin onu falan gördüm.
Nasıl ya? Ha.
Bir tane kova yapsak iyi olacak. Şu suyu bitirme de alma da.
Tamamdır. Da benim şey sıkıntılı durumlarım.
Ne durumum var? Aha iki.
Açlık, can.
Oğlum ben dedim girilmez diye. Aç mağaraya girdik mi böyle oluruz.
Aynen. Ama ne yapalım? Halaylısı ya.
Aa Quantum Dust diye bir şey çıkmış bana.
Onların hepsini öğreneceğiz de işte hep zırh yapmaya kullanılıyor herhalde onlar ya.
Emin misin?
Hayır.
Yanan bir şeyle bassa, baksana.
Neredesin de?
Ee, aynı yerdeyim.
Ben gene körüm galiba, seni göremiyorum. Geçen yine körüm.
Geldim ben yine. <laughs> Yine nere? Abi. Bunlar aa. Burası nasıl bir yer?
Sürekli ibret alışını şey yapıyorum, tecrübe ediyorum burada.
Abi.
Ne oldu?
Değişik bir baksana şuna.
Şuraya.
Nasıl?
Kömür. Bundan kimseye bahsetme, tamam mı? Var ya, <laughs> hatırlıyor musun onu?
Sus sus.
<laughs>
Lanet olsun ya.
Sesi iyi ki tam yapamadım, anca sen anlayabilirsin zaten. <laughs> O kadar kimse kötü bir zihne sahip değildir. Biz mahvettik zihinlerimizi arkadaşlar. <laughs> Çok kötü şeylerle, filmlerle. Böyle I M D B puanı beş olan puan, şey, filmleri seyrettik. Gerçekten çok kötüydü. <laughs> Neyse, yeterince şey yaptım ben, batırdım galiba.
Boşuna doktor olmadık.
<laughs>
Allah'tan <laughs> bilen var mı bilmiyorum da <laughs> iyi olmaz ya sonuçları. Var mı?
Yani garip olur yani. <laughs> on sekiz yaşında yeni doldurmuş insanlar böyle iğrenç şeyleri biliyor diye. Gerçekten iğrençti ama o.
Aynen ya.
<laughs> Bahsettim. Abi burada güzel şeyler var. Şuradan.
Aa. Oğlum kalk çıkalım ya. Bu nedir?
Bu nedir? Esprisiyle güne damgasını vuran Alperen arkadaşları tarafından dayak yedikten sonra hastanenin önüne bırakıldı.
Pastanenin mi?
Hastane. Ya vallahi yapacak bir şey yok burada.
Burayı yenile. Aa pardon.
Ne? Anam! Pardon hoca. Senden, seninkinden bahsediyorum.
I have diamond pickaxe. Pickaxe.
Neydi? I have got a one pencil.
Gel lan, neredesin?
Ben bilmiyorum, sen çıktın mı yüzeye?
Hayır.
Ee,
Bekle, yanına geliyorum. Sen...
benim yanıma gelme, benim yolum yol değil. Hah.
Oradan çıkarız direkt ya, yukarı kazarız.
Olur.
Suyun ortasından çıkmayalım da.
Ama yeterince iron toplayamadık ya. Pek karlı geçmedi bizim için.
Ah, sen kaç tane var sende?
Bakayım. on üç tane.
yirmi yedi tane var.
O senin iyiymiş.
İyi zırh yaparız işte ya.
Kötü zırh yapmaz mıyız?
Ha? Ne diyorsun abi?
Yok. <laughs> Ücret alınıyor yüzde yetmiş. <laughs>
Hacı.
Hmm.
Hadi lan.
Dur bir dakika, ben bu arada ben yukarı doğru kazıyorum. Şunu bright yapmışım.
İyi, çıkınca beni bana söyle de.
Tamamdır, ayıpsın ya. Senin gibi torch'un da.
Alien Creeper nedir ya? Uzaylı Creeper. Değişik değişik şeyler var.
Daha kırk birinci kattayım ya. seksende geliyordu değil mi yüzey?
Öyle bir şey belli olmuyor.
Şimdi okyanusun üstüne altına çıkarsam intihar ederim.
Haritaya bak bakalım neredesin.
Tam şeyin üstündeyim galiba. Bir dakika, aşağıya bir şeyler yazıyor la.
Ne yazıyor?
Sana da geliyor mu? Block name tile dört block it. Bir bug oldu herhalde.
Aynen, senin şeyle, Hexxit'le alakalıdır.
Zaten modluyu bir çözebilmiş değiliz. Anlamadım.
Aha.
Abi elli dokuzuncu kat.
Abi
Diren Alperen yapıyorum şu an.
çıkınca direkt beni ışınlar mısın?
Tabii ki, ne demek. Al beni Spike. Neydi? Spark. Spike değil ya. Spike şeydi. Bir köpek.
Köpek.
Köpek. Ah çıktım. Temiz hava.
Işınla abi beni.
Allah kahretmesin.
Sana bir surprise motherfucker yapacağım.
Allah kahretmesin.
No. No.
Ah.
Senin ben lügatını... Abi. Devranını... Oğlum mal mı ya? <laughs> Ya harbi mal ya.
<laughs>
İlla söldüreceksin adamı ya. Bir git.
Abi. Abi. <laughs> İçim acıyor.
Bekle lanet olsun ben çıkıyorum.
<laughs> Sen çık. Ben burada sessizce bekleyeceğim. Of.
Demir falan bulursan <laughs> şey yap. Al.
<laughs> Olur acı. Hiç bulsam da fark edecek halim kalmadı. Çok kötü.
Teleportlarla bir türlü şey yapamadık ya. Isınamadık bir türlü. Aa ölüyorum. Ölürsem çok kötü olur. Üstümde çok şey var. Abi. Ne yapıyorsun?
E, e seni çektim işte ölme diye.
Abi beni niye çekiyorsun?
<laughs> Ölme diye.
Ca- canım az diye ölüyorum ben.
Canın az diye mi ölüyorsun?
Senin ben ağzını sikeyim ben.
<laughs> Ne? Ne?
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Hacı ya ölüyorum deyince canavar falan var zannettim.
Hacı al şu eşyalarımı, ölüyorum ya.
<laughs>
Eve gidecektim ben ne güzel. Koyacaktım şeyi.
Hacı sen ölüyorum deyince ben korktum ya. Şey, hiç leather var mı sende?
İyi. Leather nedir ya?
Şey deri ya.
Ha. Yok. Al şunları, çok konuşma.
<laughs>
Sıçtın batırdın yine ya. Al.
Hacı
Oğlum yine bana geliyor bunlar. Bak söyleyeceğim şimdi.
<laughs> Hacı valla çok özür dilerim. Adam iki tane diamond pickaxe yapmış. Şey alıyorum ya.
Ya bak. Vermiyor.
<laughs>
Şunlar tut da. Ben geleceğim bir.
Sen niye atıyorsun? Ben seni öldürsem daha aynı şeye gelmez mi?
Harbiden.
<laughs> Epic fail.
Tamam sen bana ışınlanabilirsin evdeyim.
Ama şimdi ışınlanamam çünkü itemların bazıları uçuyor havada. Sen deri bulabilecek misin bir yerden?
Itemların bazıları ne oluyor?
Şey envanter doldu da. Neyse bazılarını atayım ya olmazsa.
Ya gereksiz şeyle odun falan varsa at.
Marble cobblestone. Furnace'ı atıyorum. Rotten flesh. Bone.
Ne, ne dedin sen? Neyi cobblestone?
Marble.
Marlboro anladım.
Marble, Furnace, Rotten, bu, Emerald, bu, bu, bu. Emerald'ı mı getireyim, Furnace'ı mı?
Hmm, nasıl?
Neyse geliyorum ya. Şimdi gene sen ışınlarmışım bak şimdi.
Ya dur ben yapayım.
<laughs> Geldim geldim.
Ah.
Şimdi yeni bir sandık açalım bari. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Abi bak bir.
Ha, al.
Şey, şeyleri direkt yat.
Şu sandıkları koy.
Göremiyorum. Kayboldu. Sana mı geldi bir de?
Bana geldi gene. <clears throat> Şuraya koyalım ya. Şimdi sağ taraftan Quantum Dust'la neler yapılabilir bunlara bakmamız lazım.
Aynen. Nasıl bakılıyordu?
Şimdi E'ye basıyorsun. Bir dakika. Önce E S C Options. Options. Aa, sonra
Bilgisayar yapılıyormuş. Quantum Computer Blok.
ha. Burada bir tane recipe mod vardı.
Quantum Goggles neymiş? İki tane.
Neyse dur, oluyordur herhalde.
Gözlük lan. Gece görüşü.
Annen acı bir sürü şey var.
Gece görüşü.
Ee, Wool'dan falan elbise yapabiliyorsun kendine. Sıcak tutuyor. Sonra kılıç <laughs> üşüyorsun normalde.
Güzel. Üşüyor mu?
Oha!
Abi kuantum gece gözlüğü yapalım iki tane. Yapalım mı?
Gerek yok ya. İlk başta yapmamız gereken şeyler farklı bence.
Yalnız o şeyi vurdu mu sana görürsün. Skeleton.
Oha!
Ben hemen zırhları yapıyorum hacı.
Yok. Abi harika şeyler var ya. Sırt çantası falan yapmak için şey yapıyorsun, önce leather'ı örümcek ağıyla güçlendiriyorsun.
Hı.
Sonra onu ısıtıyorsun. Sonra ondan sırt çantası yapıyorsun.
Hmm.
Ama direkt leather bulsak şey olacak ya, iyi olacak.
Aynen halledeceğiz onu da. Şey. Bizde ikimizde pantolon var. Senin şey nerede? Üst, üstüne giydiğin zırhın. Gövde zırhın.
Ee, orada evde bıraktım ya. Hacı sen bana şimdi
Evdeyiz zaten.
sandığın birinde bıraktım da sen bana on iki tane şey ver. Iron. Keşke o kılıçtan yapmasaydın ya. Bak şimdi sana ne yapacağım çünkü.
Hı.
Iron var mı şurada?
Bekle veriyorum. Bendeydi, tam zırh yapıyordum.
Ha tamam, on iki tane ver. Zırh yapmaktan ziyade şu lazım bize bak.
Ne yapıyorsun? Ne yaptığını söyle.
Dur yapınca görürsün.
Hayır, yapmadan söyle bana.
Kılıç kardeş.
Ne kılıcı?
Al bak. Şu. Görüyor musun?
At bakayım bir.
Attım da niye ikisi de bana geliyor yine? Hah.
Iron Jeans.
Sağ, sağ tuşla tıklıyorsun buna. Bildiğin shield gibi işliyor. Sağ tuşla tıkla bak. Şu açlığın üstünde bir tane bar var.
Hmm.
O azalıyor. İşte bir şey gibi.
Hiç vuramıyorlar mı?
Hiç vuramıyorlar değil. Eğer elmas kılıç olsaydı hiç vuramıyorlardı. Bu yüzde elli falan blokluyor herhalde gelen hasarı. İşte sabah bakmıştım bir takım modlara.
Hmm.
Bunu buldum. Bu işimize yarar bayağı.
Aa, iyi de zırh daha önemli bence. İlk zırh sonra bu.
Zırhı, zırha da bakalım. Bu şey koruma ya. Ee, canımız azalınca falan bayağı işe yarar.
Aynen. Sen gömleği bul da bir giy. Ona göre zırh yapacağım ben.
Tamamdır, dur. Şuradan. Nerede bıraktım ya? Çok enteresan. Gömleğim yok. Gerçekten yok.
İntihar falan ettin mi?
Yo.
Demin ettiydi.
Belki de. <laughs> Şu an beynim gitti. Çok herhalde.
Demin ettiydin ya, orada gitmiş.
Oha! Hacı.
Hı.
Şu e, meteorit şey vardı ya.
Hı.
E, düşüyor demiştim ya. O bildiğin şey gibi, elmas gibiymiş. Şey yapıyormuşsun kendine. Zırh.
Hmm. Harbi mi?
Hı hı, bayağı şeyler var bak, o yirmi altıncı sayfada şu an bende. Ya abi buradaki silah veya işte zırh, onların haddi hesabı yok. Bir de şey yapıyorsun. E, kabzasını işte sonra kılıç bıçak kısmını falan kendin yapıyorsun bazı şeylerin kılıçlarında.
Hmm.
Onlar da harika.
Şu değişik kılıçlar var. Onlar nasıl yapılıyormuş acaba? Neyse ya, bunları ayarlayacağız zaten de. Bunlar nasıl yapıldığı görünmüyor ya. Reinforced üç bilmem ne.
Üstüne tıklıyorsun ya. O şey ya.
Görünmüyor.
E, onlar tek tek e, çubuk yapıyorsun. Sonra balta ucu yapıyorsun falan, bir masada birleştiriyorsun herhalde. Öyle hatırlıyorum.
Oo.
Ne oldu?
Fire Fire Sword mu ne varmış?
Hı.
Fire Ingot istiyor. Adam yakıyor herkese. Burada onu yakıyor. Blaze Rod'la yapılıyormuş bir de.
Oha.
Blaze çubuğuyla. Taban.
Abi şu an bakıyorum da yani bunların kaçını bu yapabileceğiz acaba?
Abi çok iyi modlar var da. Biz bir acilen tarlaya marlaya bir şey girişelim, yemeksiz olmuyor.
<laughs> Bir de Hexical Diamond'dan harika zırhlar yapılıyor. Demedi deme yani.
Diamond'dan ha.
Hexical Diamond. Şu Hexical Essence var ya.
Orası. Bir.
Aa,
Ee,
Hexical Essence'ın dört tanesini şeyle birleştiriyorsun. Bu arada zırhlar için sağ ol kardeş. Oğlum harika gözüküyor ya benim adam. Baksana. <laughs>
benimki değil lan.
Şey olunca skeleton. Ben ama bunları şuraya koyayım, bir intihar edeyim. Aa, başka şeyler de ekleyebiliyoruz sanki ya.
<laughs> Şu büyü şeyleri falan var mı bunda?
Neylere?
Büyü kılıçları.
Abi açlık değişmiyordu. Dediğin gibi tarlaya girmek lazım ya.
Hı, tarlaya girişeceğiz de ben ona hazırlanıyorum şu anda.
Tamamdır, bir uyuyalım da. Yat gari.
Of, sıcak bastı.
Benim vantilatör var da çalıştıramıyorum. Çok uğultu çıkar diye. Aa, ne yapacağız artık? İdare edelim.
Bir tane.
İdare edemem anne. O gözlüğü takınca kafandaki zırhı çıkartmana gerek kalmıyormuş.
Hmm. Güzel. Şey.
Şimdi tarla için.
Abi ben şey yaptım. Ee, çapa.
Neyi? Da şey buldun mu? Ee, ney?
Sapling buluyorum şimdi.
Sapling değil la. Şey lad mı? Wheat.
Aa sen şey tabutun vardı, aldım onu ben ya.
Al bir şey değil, içinde şey zaten. Ee, hiçbir şey yoktu.
Yani taş şey tabut geldi bana. Aman tabut diyorum ya, mezar taşı.
İşte naaşı ne zaman aktarıyoruz peki toprağa? O zaman.
Öğle namazına bir takip.
<laughs>
Aa değişik bir tane şey daha çıktı. Cotton seeds yazıyor. Cotton. Ne demek?
O pamuk yiyemeyiz ya.
Aa yemiyor. Pamuk niye yensin zaten?
Sen şimdi nereye yapıyorsun şeyi, tarlayı?
Şeker yapamıyoruz bunda.
Şekerden olmuyor. Şey, ee, şeker şey kardeş.
Ne?
Kağıt yapmak için.
Ne şekeri ya?
Ya şeker kamışı var ya.
Ha, ben onu demedim. Pamuk şeker yapabiliyoruz dediydim.
Ha.
I have a pamuk.
Ha. Ya şu bizim adadaki ağaçları temizlesek iyi mi olacak sence?
Çok uyuzlar ya. Keşke ölseler.
<laughs> Aynen. İndirelim onları aşağı.
Daha odun nereye <laughs> koyacağız? Odun koyacak yer kalmadı. Aa bu ne lan? Hadi be.
Ne oldu?
Oğlum burada değişik orlar var. Gravel kaplı. Deminkinden değil, başka bu.
Dur bakalım. Ben de geleyim de ben çok sıkıcı işlerle uğraşıyorum gibime geliyor.
Hmm, olur ya.
Bir de koşamıyorum yarım saattir bak, fitil oldum ya. Az sonra sana ışınlanacağız zaten.
Tamamdır, ben de beklerim yani. Buldum birini bu.
Kemik var değil mi evde?
Kemik vardı ya, gördüm ben galiba. <clears throat> dört level olmuşum. Bu arada zaten zırhı giyince aşağıda şey gözüküyor, ne kadar olduğu, dayanıklılığını falan. Güzelmiş.
Hmm. Aynen çok iyi ya. Güzel yapmışlar vallahi.
Şu ağaçları da indirdiğim zaman gerçekten güzel bir gör- görüntüsü olacak evimizin. Bir de önceki Tinker modunda, şey Timber modunda ne oldu?
Ha. Think.
Ağacı Tinker Dota oynayınca e, ağacı kesiyordun, sapling falan onların düşmesini bekliyordun.
Aynen.
O kötüydü. Şimdi hepsi iniyor. A- yaprakları da kesiyor.
Aa, güzel ya. Şey, beni ışınlasan neyse ben kendim ışınlarım. Evdesin değil mi?
<laughs> Ha, sana gel.